Merhabalar, ben Elif Hacı Fettahoğlu, Galatasaraylılar Yurdu ve Huzurevi'nde psikolog olarak çalışmaktayım. Öncelikle kurumumuza sakinlerimizin kabulünü gerçekleştiriyoruz. Sakinlerimizin kuruma kabulünden sonra ruhsal süreçleriyle ilgili aşamaların değerlendirilmesini ben takip ediyorum. Ruhsal süreçlerinin değerlendirilmesinde çeşitli ölçeklerden yararlanıyoruz. Bu değerlendirmeler sonucunda herhangi bir demans semptomuna rastlamamamız durumunda sakinlerimizle haftalık düzenli bireysel terapiler planlıyoruz. Demansa bağlı herhangi bir semptomla karşılaştığımızda örneğin kısa süreli bellekte bozulmalar, yer ve zaman oryantasyonunda bozulmalar, psikomotor becerilerde bozulmalar bizim için önemli semptomlar. Bu noktada da şu farkı koymanın önemli olduğunu düşünüyorum. Her demans semptomu gördüğümüz birey ve Alzheimer hastası mıdır? Demans aslında herhangi bir travmatik durumda, hastane sürecinde, bir ilaç kullanımında gerçekleşebilir, gözlemlenebilir bir süreç. Ancak sakinlerimizin yaş aralığını düşündüğümüzde bu yaş aralığında sıklıkla Alzheimer'a bağlı bir demans gözlemlenmektedir. Alzheimer düzeyleri arasında da ciddi farklılıklar vardır. Bizim için en temel olan şey bu düzeyleri iyi belirlemek, sakinlerimizi düzeylerine göre çeşitli atölye çalışmalarıyla desteklemektir. Çünkü bu atölye çalışmalarındaki hedefimiz bu sakinlerimizin bilişsel ve motor becerilerindeki bozulmayı yavaşlatmak, ilerlemesini azaltmayı sağlamaktır. Atölye çalışmasındaki en önemli noktalardan birisi de bunu bir ekip halinde yürütmek. Kurumumuzda hemşiremiz, kurum hekimimiz, sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımız ve fizyoterapistimizle birlikte bu süreçleri ilerletiyoruz. Tabii ki bu noktada ailelerin destekleri de bizim için çok önemli. Çünkü sakinlerimizin geçmiş yaşam hikayelerine dair en önemli bilgileri bize sakinlerimizin yakınları verebiliyor. Bu anlamda da özellikle Alzheimer hastalarıyla çalışmamızda bütüncül bir yaklaşım ilerlemenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim de Galatasaraylılar Yurdu olarak en önemli hedefimiz bu bütüncül çalışmayı sağlayıp ve devamlılığını sürdürebilmektir.